Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii biraz taktiksel değerlendirmede bulunacağız. Özellikle sakatlarımızın durumu merak konusu. An itibariyle son durum neler? Hangi oyuncuda hangi problemler var? Biraz bunları konuşacağız. Bir ter idmanı gerçekleşecek. Bugün zaten çıktılar çıktılar arkadaşlar. Bu akşam kadroyu net bir şekilde öğreniriz Allah'ın izniyle. Ben tabii burada Zubkov'u şöyle bir inceliyorum, araştırmaya çalışıyorum. Topa vurmadı. Zubkov antrenmanda ama topa vurmadı. Zubkov'un zaten Şenol Hoca da söyledi. Topla problemi var dedi. Topa vururken problemi var dedi. Koşarken herhangi bir ağrısı sızısı yok. Biraz enteresan, bilek problemi bu kadar, hani oyuncunun kendisi çok dinlediğini düşünüyorum ama tabii burada göreceğiz. Bugün bir ter idmanı gerçekleştirecek. Taktiksel bir antrenman. Burada kadroyu da hemen hemen belirleriz diye tahmin ediyorum. Şimdi buna gelmeden önce, takımımızı konuşmadan önce önemli detaylarımız var. Sonuna kadar izleyin lütfen arkadaşlar. Bir istatistik gördüm. İlk devrenin 4 büyük takım arasındaki en büyük zararla kapatan takım biziz. Normal sportif başarı olmadığı zaman, maç kazanamadığın zaman gelirlerin otomatikman düşüyor. Avrupa'ya katılamıyorsun. Birçok yerden mahrum kalıyorsun. Oyuncularımızın değerleri düşüyor. Onları hiç katmıyorlar bile hesaba ama oyuncularımızın değeri düşüyor. Çok ciddi zararlarımız var bu sene. Koca bir sene kayıp oluyor. Bir umut daha çöp oluyor, gidiyor. Trabzonspor takımımız 26 milyon euroluk bir zarar var. Ortalamaları söylüyorum. Beşiktaş'ın 20, Galatasaray'ın 13, Fenerbahçe'nin 9.9 milyon euroluk bir zararı olduğu söylendi. Ekonomik zarar. Görüyorsunuz arkadaşlar, futbolda başarı olmadığı zaman başkan cebinden 20 milyon euro da verse bir taraftan gidiyor para. Bir taraftan gidiyor para. Aslında sportif anlamda başarılı olsan o para geliyor ama olamadığın zaman da o para bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Maalesef tablo kötü bir tablo. Oyun anlamında kötü bir oyun. Rekora doğru gidiyoruz. Tarihin en kötü sezonlarından bir tanesini geçiriyoruz. Kabusa döndü deplasman olayı. Allah da bir tarafta yüzümüze bakıyor. Kupada işte ise gidin diyor kardeşim diyor. Kupada size içeride bir maç fikstürü ayarlayayım dedi. Allah da yüzümüze baktı. Şimdi içeride oynayacağız Bodrum'la, arkasından tekrardan Göztepe ve Beşiktaş'ın galibiyle gene içeride oynayacağız kupada. Yani elimizde bir kupa var. O kupayı kapatmamamız lazım. Yani şimdi bakın Mart ayına girdik. Yani kupada ne denirsen Mart ayında sezon bitiyor. İnşallah biz kupayı alabiliriz. Alabilecek gücümüz var. Fenerbahçe Galatasaray eşleşmesi var. Adamların kafaları şampiyonluk yarışında. Türkiye Kupası'nı zaten Fenerbahçe hiç düşünmüyor. Adamlar katılmayı bile düşünmemişti hatırlarsanız. Ve burada bizi Türkiye Kupası'nı alabilmek için yani Bodrum'u geç, Beşiktaş'la mı karşılaşacağım bilmiyorum orasını ama Beşiktaş benim için en tehlikeli rakiplerden bir tanesi. Çünkü onlar da sezonu bizim gibi görüyorlar. Onlar da biz Türkiye Kupası'nı alalım, sezonumuzu kurtaralım, kupayı müzemize götürelim, taraftarlarımıza bir ödül verelim düşüncesindeler. Bakalım. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Arkadaşlar stadyumla alakalı bildirimleri ben de görüyorum. Haberleri ben de izledim. Stadyumun altında bir çatlama, kayma, o bu birçok şey duyuyorum. Allah korusun. Tabii bununla alakalı net bir şey söyleyemem. Yanlış da olur. Sizleri yönlendirmek istemem onun için. Mutlaka burada kontroller yapılır. Mutlaka bunu stadın kaydığını, stadın işte dolgun üzerinde olduğunu ben de biliyorum. Bunu tespit ettiklerine göre gerekli araştırmalar yapılıyor. Gerekli çalışmalar yapılıyordur. Gönlünüz rahat olsun diyelim. Çoğu arkadaşım abi keşke stadyumu yıksalar da Avni Aker'i tekrardan yeniden inşa etseler. 25 bin, 20 bin kişilik stat olsun. Ama Avni Aker gibi güzel bir atmosferi olsun, şehrin merkezinde olsun diyen çok arkadaşım var. Avni Aker'de oynadım. Yani şimdi ben bu yeni stadyumda da maç izledim. Avni Aker'de de zaten hayatımız orada geçti diyebiliriz. Avni Aker stadının o girişindeki o caddelerin arasına girmesi gerçekten bir farktı ya abi. Seni uyandırıyordu o caddenin arasına girdiğinde herkesin balkondan seni karşılaması. Orada bir köşede kıraathaneden çıkarlardı bize. Oradan işte bir şeyler söylerlerdi. Maçtan sonra giderdik, orada bize taktiksel <laughs> veren abilerimiz olurdu, taktik veren. Yani gerçekten ben öyle düşünüyorum. Ama o iş olmaz. Stadyumun çevresinde çok ciddi bir yatırım yapıldı. Dükkanlar alacağız, stadyumu alacağız. Oradan ciddi bir gelirimiz olacak. Bu Avni Aker Stadyumunda olmayacak böyle bir şey biliyorsunuz. Olsa dahi ki mümkün değil. Biz burada var ya, burada olmayacak bir şey. Hayalimizi konuşuyoruz arkadaşlar. Hayalimizi konuşuyoruz. Sizlerden gelen mesajları değerlendiriyorum. Ben de sizin gibi düşünüyorum ama bu bir hayal bizim için. Bunun altını çizelim. Ve bunu da bir tarafa koyalım. Stadyumdan yana ben bir endişem yok. Sizin de olmasın. Çünkü bunun işte hareket ettiği, çatladığı, kırıldığı bir şey neyse artık bunu tespit edenlerin demek ki kontrolünde olan bir olay içerisindeyiz. Bu tabii ki de çıkınca insanlarda bir tedirginlik olabiliyor. Bunu bu şekilde karşılıyorum. Dün söyledim. Bugün sabahki videomda söyledim pardon. Ne dedik? İbrahim Başkan yabancı hakemi kaldırdı dedik. Burada yanan gene Türk futbolu oldu. Anlık kararlar, anlık reaksiyonlar gene bütün filmi yeniden başlatacağız, yeniden sardıracağız. Bunu ben sabahki videomda değerlendirdiğim için çok değerlendirmeyeceğim ama mesaj atan arkadaşlarımıza doğru bir karar değil. Madem yabancı bir hakem geldi, iki takımın maçını sadece yönetmesi bu etik olmaz. Bu bence rekabette bir yanlış bir hareket olduğunu düşünüyorum ve Burada da yanlış bir kararı bir kez daha başkan aldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Şimdi Trabzonspor takımımızda sakat oyuncular var. Şimdi merkez orta sahaya Okay Yokuşlu dönecek deniliyor. Şimdi aldığımız bilgileri de birazcık sizinle beraber paylaşmak istiyorum. Takımda Şenol Hoca'nın özellikle stoper mevkisinde Serdar'dan çok memnun olmadığı, Hüseyin Türkmen'in de biliyorsunuz son iç saha maçında bir tepki yaşadığı için Şenol Hoca'nın kafasında stoper mevkisinde gene Lundstram var. Burada Lundstram'ı geriye çekip orta sahada da bir boşluk var. Forcarelli'nin çok fazla idman kaçırdığı bir durum var. Ama bir de Okay Yokuşlu var. Ta Galatasaray maçında Okay Yokuşlu hocanın yanına gidiyor. Diyor hocam ben hazırım artık. Ben oynamak istiyorum artık diyor. Okay Yokuşlu'nun da artık çok kenarda durdu. Artık bir yerde Okay Yokuşlu'nun sahaya bir adım atması lazım. Ve burada Okay Yokuşlu tercihi ön planda gibi gözüküyor. Forcarelli bir haftadır antrenmanlara katılıyor. Onda herhangi bir problem yok. Ama merkez orta sahada bir Okay Yokuşlu'nun oynama ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl olabilir? Okay'ı biraz daha 6, Mendy'yi tekrardan 8 gibi Şenol Hoca değerlendirmek isteyebilir. Şimdi Hatayspor maçını değerlendireceğim aslında geniş detaylı. Takımdaki oyuncuları da aktaracağız. Abubakar'ın bir sakatlığı var. Abubakar iyi bir santofor. Ama yerinde de Strandberg diye bir oyuncular var. O da güçlü, kuvvetli, arkaya koşan bir oyuncu. Son iki maçı bakın Alanya'ya 1-0 yeniyor. Bodrum'a deplasmanda 1-0 yeniliyor. Son iki maçı böyle. Birazcık toparlanan bir Hatayspor olduğunu söylemek zorundayım sizlere. Dikkat etmemiz lazım. Takımımız gene konsantrasyon eksikliği yaşarsa problem büyük. Sıkıntı büyük olur. Onun için problem yaşamam adına Trabzonspor takımımızın oyuncularının full fokus, full konsantre olması gerekiyor. Zubkov hala topa vurmadı. Bugün topa vurursa arkadaşlar Zubkov'u ben oynar diye düşünüyorum. Muhammed Şam ciddi anlamda Şenol Güneş tarafından beğenilmiyor arkadaşlar. Şenol Hoca oyuncuyu beğenmiyor. Ben Şenol Hoca'nın röportajlarına okuduğumda, baktığımda, izlediğimde aktardıkları Şenol Hoca'nın oyuncuya karşı sitemde olduğunu görüyorum. Zubkov olmazsa burada nasıl bir alternatif çizebilir? Draguş'u sola atıp, bakın Banza da daha sakat. Banza da bugün takip edeceğiz. Yani Draguş'u sol taraf atabilir. Sikan oynuyor. Visca, Sikan. Visca'yı orta sahaya çekip Sikan'ı sağa sola Draguş atar mı Şenol Hoca? Yani hocanın kafası çok karışık olduğunu düşünüyorum. Çünkü elindeki malzeme şu an çok formsuz bir malzeme ve gelgitleri olan bir malzeme. Diyorsun ki ben diyorsun atıyorum Zubkov 10 numaraya koyayım diyorsun veya sağ kanada koyayım diyorsun. Zubkov oradan orta keser diyorsun. Banza vurur diyorsun ama ceza sahasında adam yok. Ceza sahasına giren adam yok. Şimdi takımımızın son dönemlerdeki en önemli sol bekte oynayan Mustafa cezalı. Yerinde Arif oynayacak. Batagov oynayacak. Yanında Savic mi oynayacak? Lundstram mı oynayacak? Sağ tarafta da Ozan Tufan oynayacak. Şimdi savunma hattına baktığımız zaman problem. Hiç uzun zamandır oynamamış, beraber oynamamış bir oyuncu grubuyla beraber maça çıkacaksın.
Yani kadro istikrarını sağlayamadık. Bunların ama neden olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar başarı yok. Hedef yok. Oyunculardaki bu gelgitler konsantrasyon bozar ve sakatlıkları da arttırır. Çünkü oyuncular kendisini işine veremez. İşine veremediğin zaman da o talihsizlikler hep başına gelir. İstediklerini bir türlü sağlayamazsın. Burada da Trabzonspor takımımız gerçekten kabusu yaşıyoruz. Skandalı yaşıyoruz, şoku yaşıyoruz. Büyük şok yaşıyoruz şu anda. 7-8 oyuncu birden. Bak Banza, Zubkov, Nwakaeme, bu oyuncular çok önemli oyuncular arkadaşlar. Defans hattından Mustafa, Savic. Bak en önemli oyuncularımız yok. İskeletimiz yok şu anda. İskelet yok. Bu büyük bir şok. Ve son dakika gelişmesi olarak da bu akşam inşallah bu oyuncular idmana çıkarlar. Performansları bu oyuncuların belirleyici oyuncular. Şimdi Zubkov çok ciddi anlamda usta bir oyuncu. Yani vitesini arttırabilmesi için onun da bir istikrar getirmesi gerekiyor. Devamlılık lazım ona da. Yani Zubkov'un oyun stili şu an Şenol Hoca'nın oyun stiline uymuyor. O sağ kanatta da uymuyor, 10 numarada da uymuyor. Onu biraz oyuncunun törpülemesi, biraz daha takım oyununa girmesi gerekiyor. Şenol Hoca arkadaşlar Engin Baytar'a da adam kovalattı, Jaja'ya da adam kovalattı. Şenol Hoca'nın oyun anlayışı bu şekilde. Ben diyor topu kaptırdığım yerde basarım, alamazsam geri çekilirim. Geri çekildiğim yerde de rakibe agresif bir baskı yaparım. Müdahale ederim. Bunu Şenol Hoca oynatmaya çalışıyor. Şenol Hoca'nın sistemi budur. Şenol Hoca'yı iyi bilenler pas hatası yapmasını istemez takımının. Rakibin yapacağı paslarda da hızlı oyunla beraber de gole gider. Şenol Hoca'nın oyun sistemi budur. Ve biz bu oyun sistemini oynuyoruz. Bu oyun sistemine göre de oyuncuların biraz daha kendilerini adapte etmeleri lazım. Biraz daha vermeleri lazım. Mesela bir oyuncu burada topla buluştuğunda buradaki oyuncu onu karşılarken seyretmez. Direkt gitsin ister. Direkt mücadele, yani fiziksel mücadeleye girsin ister Şenol Hoca. Biz bunu yapmıyoruz. Şenol Hoca'nın zaten maçlardan sonra müdahale etmeden oynadık. Sert işte taktiksel faul yapmıyoruz mesela. Maçın içerisine geçti mi indireceksin abi. Geriye doğru koşmak var. Bir de indireceksin. Orada 3-5 saniye herkes yavaş yavaş soğuman oturacak falan filan. Neyse biraz sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Yani görüyorsun işte. Sezon kötü olduğunda zararın da oluyor ekonomik olarak diğer takımlara göre. Her anlamda zararın var. Sezon sonu transfer yapacağında da sıralamada aldığın puanlar senin transferini de etkileyecek. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle kısa bir video olsun istedim gün ortasında. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.